İtiraflar, sürprizler, rol çalmalar. Ünlü isimlerin akın ettiği, kimilerinin ödüllerine kavuştuğu, kimilerinin ise yalnızca boy gösterdiği muhteşem gecenin detayları Gazete Magazin farkıyla ekranlarınızda.
Teoman yıllar sonra neyi itiraf etti?
Yıllardır en korktuğum an geldi.
Bilim insanları neden Defne Samyeli'nin peşinde?
Araştırmanın bitmesini bekliyoruz.
Tarık Emirtekin tarzıyla kimden rol çaldı?
Çok keyif alıyorum aynı zamanda.
Burak Özçivit'le Fahriye Evcen yeniden birlikte dizi mi çekiyor?
Değil mi? Uzun zaman oldu.
Eski eşi ve yeni sevgilisiyle buluşan Zeynep Bastık açıklamasıyla nasıl şaşırttı?
O kadar güzelim ki artık daha fazla soruya cevap veremeyeceğim.
Usta oyuncu Şener Şen genç meslektaşlarına nasıl ders verdi?
Bu yaşıma kadar öğrendiğim tek şey...
Bu haftanın en çok konuşulan olayı ünlü bir erkek dergisinin davetiydi. Ünlü isimler geceye akın etti. Ünlü isimlerin akın ettiği geceye ilk gelen Teoman oldu. Yarı emekli Teoman'ı uzun zaman sonra eşofman dışında bir şeyle gördük. Çekmiş lacileri, koşmuş törene Teoman.
Dünden beri konuşmuyordum kameralara. Evet, çok ilginç bir şey oldu. Yani öbür türlü afra tafra yapan sanatçı gibi oluyorsun. Yani ikisini, ikisi arasında karar veremedim aslında. Ö- önceleri ben konuşmuyorum diyordum falan. Şimdi de yani pes ettim galiba.
Yılın erkeklerinin ödül alacağı bir gecedeyiz. Siz de ödül bekliyor musunuz sevgili Teoman?
Evet, o kadar çağırdılar, bir şeyler verirler diye düşünüyorum.
Teoman beklediği ödülü aldı. Ödülün başlığı zamansızlıktı. Teoman'ın başına en korktuğu şey gelmiş oldu.
Yıllardır... <laughs> Yıllardır en korktuğum an geldi. Zamansızlık. Ömür boyu başarı ödülü falan gibi bir şey. Neyse, çok teşekkürler ya. Çok güzel bir gece, çok mutluyum. After party var mı?
Gece erkeklerin gecesiydi ama Özge Özacar gibi güzel hanımlar resmen rol çaldılar. Derin bacak yırtmacı olan siyah straplez elbisesine mi bakalım, bileğindeki milyonluk elmas bileziğe mi bakalım, ışıl ışıl yüzüne mi bakalım bilemedik. Belli ki uzun bir hazırlık süreci olmuş.
Saat hiç sürmediğini söyleyebilirim ama e, kıyafetim için yaptığınız yorumlara teşekkür ederim. Raşit Bazıbağlı'yla çalıştık. E, G Q'ya yaraşır bir siyahlıkta ve cool'lukta bir parça çıksın çok istedik. Teşekkür ederim o yüzden.
Gecenin en iddialı isimlerinden biri de Defne Samyeli.
Saçım galiba yarım saat sürdü. Saçım yapılırken makyajımı ben yaptım. Ondan sonra da acele bir şekilde tasarımcı arkadaşım Raşit'e uğradım. Giyindim geldim. Toplamda e, bir saat sürmemiştir.
Gülşen'in açtığı dekolteli yolda emin adımlarla ilerleyerek katılıyor törene.
E, tasarımcı arkadaşım Raşit Bazıbağlı'nın kıyafeti. E, özenerek hazırladı ekibim, birlikte çalıştığım beni bu geceye. Siz de beğendiyseniz ne güzel.
Defne Hanım, ince fiziğinizle yine dillere düşeceksiniz.
Yani iyi konuşulduğu müddetçe hiçbir sakıncası yok.
Yıllara meydan okuyan fit vücudu ve kusursuz cildiyle sık sık gündeme gelen elli bir yaşındaki iki çocuk annesi Defne Samyeli'nin Çin'de genetik bilimcilerin araştırma konusu olduğunu biliyor muydunuz? Çinliler şimdi bu güzelliğin sırrını araştırıyor.
Araştırmanın bitmesini bekliyoruz. E, dünya çapında gerçekleştirilen evet. bir çalışma. E, haber bekliyoruz. Bittiği zaman, bizim de takvimimize uyduğu zaman inşallah gideceğiz. Bol bol haberle geliriz inşallah orada.
Defne Samyeli ile vedalaşırken kızı Deren Talu ile karşılaşıyoruz. Defne Samyeli, Gülşen'in, Deren Talu ise annesi Defne Samyeli'nin izinden gitmiş. O da siyah dantellerle süslü transparan bir kıyafet giymiş. Kıyafetine falan değil de sosyal medyada paylaştığı görüntüye takıldık. Derin yanına küçük kardeşi Deren'i de alıp bir video çekmek istemiş. Koşa koşa gitmişler tuvalete. Ayna büyük, ortam havalı. Peki fondaki sifon sesini ne yapacağız kızlar? Al Pacino havasıyla Tarık Emir Tekin giriyor içeri. Bir havalar, bir cakalar. Kendi ışığından kendi gözleri kamaşmış olmalı ki gecenin bir yarısı takmış güneş gözlüklerini. Olmak bu çocuğun genetiğinde var. Babası efsane futbolculardan Metin Tekin.
Bir evladın isteyebileceği en iyi babaya sahip olduğumu düşünüyorum.
Taro da yakışıklılığını babasından almış. Karizmasıysa dünyalar güzeli annesi Şevval Sam'dan miras. Eee giyinmeyi de biliyor bu yakışıklı.
Ama beylerimiz bu hazırlığı kaç dakikada bitiriyor?
Ee, yedi buçuk falan diyorum. Yok, önden ben genelde planlarım, e, hızlı hazırlanırım ama planlama aşaması bir tık daha galiba zaman alıyor bende.
Tarık Emir Tekin sever aksesuar takmayı. Tam yüzüklere odaklanıyorduk ki Selim Bayraktar geliverdi.
Taro kaç tane koydun sen buraya böyle?
Şunları o koymuşlardı, bana az gelince ben getirdim.
Değil mi?
<laughs> Ne haber abi, çok özledim seni.
Sana dayanmaz ki. <laughs> Taro çok iyi bir illüzyonisttir bu arada.
Selim abim kadar olmasa da
Hemen bir numara alabilir miyiz o zaman efendim?
Bir
Bunca kolye küpe boşa gitmedi tabii. Yılın stil sahibi erkeği oldu yakışıklı oyuncu.
içime sadık ve e, kalbime karşı dürüst olduğum için bir kendime teşekkür etmek istedim.
Ee, teşekkürler. Um,
Çoluk çocuğa karıştıktan sonra böyle gecelerde göremez olmuştuk Burak Özçivit'le Fahriye Evcen'i.
Değil mi? Uzun zaman oldu.
Hem de çok uzun zaman oldu Burak Bey. Neden ayrı kaldık böyle?
Biraz yoğunluktan, biraz çok vaktimiz olmuyor o yüzden. Nasılsınız, iyi misiniz?
Fahriye Evcen'in derin dekolteli siyah tarzını biraz vasat bulduk. Gardırobunda çok daha iyi parçalar var biliyoruz. Da son derece demodeydi ama küpelerine bayıldık. Ancak güzel Fahriye'nin tarzını yenileme vakti gelmiş gibi. Burak Özçivit bu aralar hep yurt dışında. Bazen bir davette, bazen bir galada. Hanım, bu ziyaretlerden şikayetçi misiniz? Yalnızlık yoruyor mu?
Asla değilim. Yok yok Burak e, yani yurt dışında çok faal bu ara. Ama inanın bir o kadar e, eve, bize, çocuklara, bana e, geri kalan bütün vaktini organize etmeye çalıştığı için ve yaptığı için hiç tabii ki şikayetçi değilim.
Çok uzun zamandır ortalarda yoktu Meltem Cumbul. Hem yurda hem ekrana dönüş yapmış ünlü oyuncu.
New York'ta yaşıyorum aynı zamanda. Burada sadece yaz tatillerinde bulunabilmiştim ama şimdi bir iş sebebiyle e, geldim.
Amerika'da yaşıyor biliyorsunuz ünlü oyuncu. Tam bir Hollywood starı olmuş kendisi. Gözlüğünü bile çıkarmıyor.
Genelde gözlük takılınca ya bir operasyon ya da başka bir şey olmuş oluyor. Gözlerle alakalı bir probleminiz var mı diye
Meltem Cumbul'un da konuk olduğu ödül töreninin ödül alan isimlerinden biri de duayen oyuncu Şener Şen'di. Büyük usta bu kez filmleriyle değil, zengin mutfağı oyunuyla göz alıcı başarı ödülünü aldı.
Büyük Usta Şener Şen. Tebrik ederim.
Matrix'teki Trinity gibi geliyor karşımıza Gökçe Bahadır. Bir haller olmuş kendisine. Havasından, alımından gözlerimiz kamaşıyor adeta. Sahneden inmiş de buraya gelmiş gibi Gökçe Bahadır. Biliyorsunuz kendisi zaman zaman müzisyen eşi Emir Ersoy'la birlikte mini konserler veriyor.
O kadar da değil. <laughs> Henüz o kadar söyleyecek kadar değil. Ama evet, arada oluyor, keyifli oluyor benim için.
Şimdilik tadımlık yapıyorsunuz galiba.
Evet, evet, evet. Aynen.
Çok da seviyorsunuz.
Evet. Çok da seviyorum. Güzel, keyifli geçiriyorum. İyi geliyor bana.
Düşünüyor muyuz?
Sıra geldi gecenin en çok konuşulan ismine.
Memnunum halimden.
Kılık, kıyafet, güzellik on numara sevgili Zeynep. Biz şu aşk meşk işlerini soruyoruz sana. Eski eşinle yeni sevgilini nasıl buluşturdun biz onu merak ediyoruz.
Ay hiç böyle şeyler konuşmayalım. Zaten onu da yanlış anlamışlar ya da yanlış yazmışlar. Hiç önemli değil. Ee, her şey yolunda. İyiyim, güzelim. Bu geceye odaklıyım. O kadar güzelim ki artık daha fazla soruya cevap veremeyeceğim.
Zeynep Bastık güzelliğini övdü, tarzını anlattı ve soruları yanıtlamadan kaçtı.